Bluzumun bende bıraktığı etkiyi tek kelimeyle özetleyeceğim. Ferah. O kadar ferah hissettiriyor ki. Müslin kumaştan, yumuşacık bir kumaştan şöyle harika bir tamamlayıcı bluzumuz geldi. Yaz aylarında en çok ihtiyacımız olacak parçalardan biri. Müslin kumaş bebek ürünlerinde kullanılan bir kumaş. İçeriği tertemizdir. Sadece pamuktandır. yüzde yüz pamuktandır. Terletmez, kokutmaz. Yani muhteşem bir kumaştır. Şöyle arkadan duruşunu göstereyim. Bakın itibaren yetmiş santim kalçayı baseni bayağı kapatır. Arkada renkli bir parçası var. Bakın şu düğme aralarından görünen parçayla aynı, sanki etiketmiş gibi duruyor. Çok güzel bir hava katmış. Böyle dümdüz basic bir rengin üzerine kullanılabilir cep. Muhteşem kumaş. Alın aldırın diyorum, yani bayılacaksınız bıraktığı hisse. dört tane beden var. Benim üzerimdeki bir beden. Bir beden otuz sekiz kırka rahat rahat olur. Bedenini ekstra rahatlatsın diye kol altlarına lastik de koyduk bu arada. iki beden kırk iki, üç beden kırk dört, dört beden de kırk altı beden uyumlu.